Ulaş ilçemizde 3 gün önce yağan dolu yağışı sonucunda 6000 dönüm ekili arazi zarar görmüş durumda. Çiftçilerimizin bir yıllık beklentisi ne yazık ki dolu ile birlikte hüsrana dönüştü. Önce Adalet ve Kalkınma Partisi'nin buğday üreticisine vermiş olduğu zam çiftçilerimizi hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi de dolu yağışı ile birlikte çiftçilerimiz borçlarını nasıl ödeyeceğini kara kara düşünüyor. Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Daha önce bölgede farklı köylerde de dolu yağışı ile çiftçilerimiz zarar gördüler. Son günlerde Sivas'ta, Ulaş'ta, Altınyayla'da, Yıldızeli'nde, Kangal'da yağan dolu yağışları ile birlikte çiftçilerimiz ciddi mağduriyetler yaşıyorlar. Bölgede bütün çiftçilerimizin veraset sorunlarından kaynaklı özellikle Tarsim sigortası bulunmamakta. Yetkililerin burada bulunan çiftçilerimizin tarlalarındaki hasarları tespit edip zararlarını karşılamaları gerekiyor. Buradan çiftçimizin mağduriyeti giderilmediği takdirde çiftçimizin tarlasını bir daha ekebilmesi imkansız gözüküyor. Yayla ilçemize bağlı Büyükköy'ünde ciddi anlamda dolu yağışından ekinlerimiz etkilenmiş durumda. Çiftçilerimizin mağduriyeti büyük. Yaklaşık 5000 dönümlük bir arazide hasar verdi. Biraz önce Yayla'da meydana gelen dolu yağışından dolayı zarar gören çiftçilerimizin farklı köylerdeki hasarlarını karşılanması gerekiyor. Yoksa çiftçimizin bir daha tarlasını ekme şansı, Ziraat Bankası'na, Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borcunu ödeme şansı kalmamıştır.